Selamünaleyküm saygıdeğer izleyicilerimiz. Bugün 3 Haziran 2025 İstanbul Yardımeli Derneği Genel Merkez Stüdyolarından İyilik Günlüğü programından sizlere sesleniyoruz. Ekiplerimiz yola çıkacak ve dünyanın dört bucağına sizlerin emanetleri ve hediyeleri ve kurbanlarıyla beraber oradaki kardeşlerimizi sevindirecekler. Biz ekiplerimizi gerek havalimanında gerek burada stüdyomuzda konuk ettik. Onların fikirlerini, görüşlerini aldık. İnşallah döndüklerinde de neler gördüler, neler yaşadılar onları dinlemek istiyoruz nasip olursa. Bugün yine Kütahya ekibimizden bir kardeşimiz daha konuğumuz oldu. Kendisi ilk defa Afrika'ya gidecek. Biz onun adına heyecanlandık. O henüz nelerle karşılaşacak pek farkında değil. Afrika'ya gittiğimizde en uygun deyimle zamanda yolculuk yapıyoruz ki bu çok kıymetli, değerli bir tecrübe bizler için. Şimdi konuğum İbrahim İşçimen kardeşim, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
İbrahim İşçimen kimdir?
Ben 1977 Afyonkarahisar'da doğdum. İlk orta lise eğitimlerimi Afyon'da tamamladım. Yüksekokulu Trabzon'da Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde okuduktan sonra kamu sektöründe işe başladık. Şu an halen kamuda idareci olarak görev yapmaktayım. Evliyim. 3 tane kızım var.
Allah bağışlasın.
İşte 2 tanesi üniversite okuyor, bir tanesi henüz daha ilkokul 3'e giriyor.
Maşallah.
Benim hayatım bu şekilde.
Bu şekilde ve üç çocuk, evlisiniz, işiniz devam ederken bu hayır çalışmalarına da vakit buldunuz.
Evet.
Rabbim bereketlendirsin, zamanınızı diliyoruz.
Allah razı olsun.
İbrahim kardeşim, nereye gidiyorsunuz?
Ben Allah nasip ederse Etiyopya'ya gideceğim.
Habeşistan.
Habeşistan'a gideceğim. Ben Ocak ayında bir Umre'ye gitmiştim, Allah nasip etti.
Allah mübarek etsin.
Orada işte Allah Resulü'nün ayak izlerini takip ettik. Mekke'ye gittik, Medine'ye gittik. Şimdi ikinci hicret yeri olan Habeşistan'a gitmekten açıkçası çok mutluyum. İlk duyduğumda da çok, bu teklif bana yapıldığında da çok heyecanlandım.
Ne güzel.
Allah da nasip ederse inşallah kazası belasız gidersek Etiyopya'ya gideceğiz.
Etiyopya'ya. Etiyopya sizin seçiminiz miydi, dernek mi size sundu?
Dernek önerdi bize. Biz de memnuniyetle karşıladık.
Gidiyorsunuz. Daha önce gitmediniz. İlk defa gidiyorsunuz. Peki giderken çevrenizdeki insanlar, akraba, eş, dost, eşiniz nasıl bir şey karşıladılar? Onların tepkileri veya destekleri nasıldı?
Açıkçası biz hani aile olarak işte Ata Ocağı'nda babam sağ olsun yıllardır kurban alır. Biz de işte kardeşler olarak ona destek sunardık ve hep böyle bir bahçede ailecek kurban keser.
Hı hı.
Hayat bu şekilde devam etti ama ilk defa ben aileden böyle bir şey teklif gelince dışarı çıkınca açıkçası bir tedirginlik yaşadım. Dedim işte ne söyleyeceğim, babamlara ne söyleyeceğim falan diye açıkçası bir tedirginlik yaşadım.
Hı hı.
Ama onlara söyledim, onlar normal karşıladı. Eşim de sağ olsun çok destekledi, dedi git bak bir daha böyle bir fırsat ya gelir ya gelmez dedi. İnsanın başına ne geleceği belli değil. Açıkçası sağ olsun eşim çok destekledi. Onların yardım ve destekleriyle de yola çıktık.
Allah razı olsun. İnşallah bir sonraki seferinizde eşinizle beraber gidersiniz.
İnşallah Allah razı olsun.
Anne babanız da eminim ki sizinle gurur duyuyordur.
İnşallah Allah razı olsun.
Peki siz Kütahya Yardımeli olarak şimdi Kurban Bayramı'nda deyim yerindeyse kurbanınızı da vakfediyorsunuz kardeşleriniz için. Peki bunun dışında Kütahya'da neler yapıyorsunuz?
Kütahya'da neler yapıyoruz? Kütahya'da STK olarak, sivil toplum olarak açıkçası işte Filistin ve Gazze ile ilgili duyarlılık çalışmaları yapıyoruz. Onların işte faaliyetlerine destek veriyoruz. Ayrıca işte yine Kütahya ilimize gelen Suriye'den olsun, mülteci kardeşlerimiz olsun, onlara işte Yardımeli Derneği kanalıyla işte kış yardımları, yaz yardımları, giyecek yardımları, o tür faaliyetlerle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Onlara faydalı olmaya, yararlı olmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun. Peki neden? Yani bu iyilik size ne kazandırıyor?
Şöyle, Allahu Teala bizleri yaratmış, birey olarak yaşayıp gelin değil. Tabii ki bizi dünyaya gönderiliş amaçlarımız içerisinde salihat dediğimiz işte başkalarına faydalı olma, iyi insan olma amacımız var. Bu amacı gerçekleştirmek adına açıkçası yani hani ve bunları yaptıkça insan kendini de iyi hissediyor. Yani insanda bir iyi olma duygusu, bir vicdanı rahatlama duygusunu da beraber getiriyor. Bu tür faaliyetlerin içinde olmak insana mutluluk ve huzur veriyor.
Bir de bu yolda beraber olduğumuz yoldaşlarımız, kardeşlerimizle bağımız çok daha güzel oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Yani kardeşlik duygu, kardeş oluyorsunuz. Yani hani insanın en yakınları işte ailesidir, kardeşleridir. Ama belki hani kan bağı olmayan insanlarla da dediğiniz gibi bu yolda kardeş oluyorsunuz. Bu da insanı gerçekten güvenilir dostlar, güvenilir arkadaşlar edinip bunun da genişlemesi açısından güzel fırsatlar sunuyor.
Hı hı.
O yüzden hani ben bu vesileyle Yardımeli Derneği'ne de bizlere bu fırsatı sunduğu için ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Yani önce iyiliği kendimize yapıyoruz.
Kesinlikle.
Yaptığımız iyilik de önce kendimize.
Aynen.
Peki bu yaptığınız iyilikler, ilk defa yurt dışına gidiyorsunuz ama yurt içinde de Kütahya'da da gerek muhacir kardeşlerimiz olsun, işte Gazze'li öğrenciler dediniz. Sizi en çok etkileyen neydi bu yaptıklarınız arasında?
Bir anınızı bizimle paylaşsanız veya o gördüğünüz gülümsemeyi veya o size karşı minnettarlık sizde nasıl bir duygu uyandırdı?
Vallahi dediğim gibi ilk önce bunun dönüşü huzur oluyor insana. Yani hani bir şey yapmışsınız ve o yaptığınızın karşılığında bir size o dönüşün size verdiği en büyük şey huzur oluyor.
Huzur.
Allah rızası için bir şey yapmış olmanın verdiği bir duygu ve mutluluk hissi uyandırıyor. Çünkü bu zamanda diyelim huzursuzluk oluşturacak şeyler çok yaygın. Hem sosyal medya olsun hem dış uyaranlar çok fazla.
Evet. Hı hı.
Ama bu tür şeylerde insanın huzurlu ve bu hayatta iyi insan olarak kalabilmesine vesile oluyor açıkçası. O yüzden hani öyle bireysel bir anım belki yoktur hani böyle çok şey yapan ama genel olarak baktığımda hani benim kendi yaşantımda bana dönük olarak hani iyi insan olarak kalma mücadelemde bana çok destek oluyor.
Bu çok güzel. Peki şeydi, zor bir zamanlar yaşıyoruz diyoruz. İşte kötülerin sesi çıkıyor, çok çıkıyor veya işte daha çok negatif şeyler bize yansıyor. Ama iyiler de var. İyilik de çok fazla. Siz buradan iyiliğe teşvik açısından bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz? Davet olarak bu çalışmalara nasıl katılsınlar, katılsınlar mı? Veya size nasıl ulaşacaklar?
Şöyle ben hani kendi adıma bir şeyler söylemek gerekirse insan hani kendi yaptığı hiçbir şeyi, iyilik adına yaptığı hiçbir şeyi küçük görmemesini, sonuçta hani bu tür şeylerin damlaya damlaya göl hesabı, en azından kendi adına bu iyilikleri yapmaya devam etmesi, hani işte bu boykot, genelde boykot çalışmalarında bu çok gündeme geliyor işte hani ben almasam ne olur, işte bir tek ben alsam ne olur, almasam ne olur, genelde bu sözleri çok duyuyoruz.
Hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
En azından sen kendi adına alma, kendi adına yapma. Sen iyi ol. Belki başkası da seni görerek böyle işte 1, 2, 3, 4 derken bu genele teşmil olur ve iyilik hareketleri yayılır gider. Dünya güzel ve iyi bir alana dönüşür. O yüzden ben de herkese bunu diyorum. Yani kendi yaptığınız şeyi küçük görmeyin. En azından kendi adınıza iyi olmaya devam edin. O yüzden insanlara da bunu tavsiye ediyorum. Kendi yaptıklarını bireysel de olsa yapmaya devam etsinler diyorum.
Şimdi ayet der ya, zerre kadar hayır ve zerre kadar şer. Her ikisi de mizana koyulacak.
Aynen.
O yüzden küçük demeyeceğiz, büyük demeyeceğiz. Devam edeceğiz inşallah. İbrahim kardeşim, gittiğiniz ülke Habeşistan, yani Etiyopya diyoruz. Tarihsel bağlarımız da var bizim. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Sizlerin de çok iyi bildiği gibi Habeşistan İslam tarihinde çok önemli bir ülke. Biliyorsunuz Müslümanların çok zor durumda kaldığı zamanlarda Müslümanlara kucak açmış, Müslümanların hicret ettiği ve orada işte oranın idaresi yöneticisi olan Necaşi'nin Müslümanlara kucak açıp o zaman onlara kol kanat gerdiği bir ülke.
Evet. İlk muhacirlere. Hı hı.
Açıkçası bugün gelinen noktada Oradaki ihtiyaç sahibi insanlar varsa ve biz onlara gitmezsek bu büyük bir eksiklik olurdu. İnşallah oraya gidip oradaki ihtiyaç sahiplerine yıllar önce onların Müslümanlara yaptığı fedakarlığı, iyiliği bir nebze olsun biz de bugün onlara karşı en azından borcumuzu ödemek adına yapabiliyorsak bu beni çok mutlu ediyor ve çok heyecanlandırıyor. Açıkçası Habeşistan'a gittiğim için çok mutluyum. Tekrar Yardımeli Derneği'ne de bunu aracılık yaptığı için çok teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun.
Yardımeli Derneği sizsiniz, biz, hepimiz. Sonuçta Yardımeli bir tabela, kurum, içini insanlar dolduruyor.
Doğru.
Yani sizler, bizler, hepimiz. Ve 1400 yıl sonra Necaşi'nin torunlarına teşekküre gidiyoruz.
Aynen.
Minnettarlığımızı ifade etmek için. Yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun.
Allah razı olsun.
Sizi vakfeden anne baba ve eşinize ve çocuklarınıza da selam olsun.
Allah razı olsun.
Rabbim şahit kılsın meleklerini yaptıklarınıza.
Aleykümselam.
İyi ki geldiniz, iyi ki konuğumuz oldunuz. Ayağınıza sağlık. Ama döndüğünüzde de sizi konuk etmek istiyoruz. İlk defa gittiğiniz sizin heyecanınız, sizin anılarınız çok daha bizim için kıymetli. İnşallah bu sözü de alalım, sizi yolcu edelim. Çünkü birazdan inşallah gideceksiniz.
İnşallah Allah nasip ederse.
Bu programı yayınladığımızda belki de sizler oralarda olacaksınız. İnşallah.
İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olasınız, var olasınız.
Teşekkür ederim. Biz de teşekkür
Saygıdeğer izleyicilerimiz, hep derim, onlar sıradan insanlar, vatandaşlar diyebiliriz ama onlar hayatlarını mümin, mazlum, masum, mağdur kardeşleri için vakfetmiş yüce gönüllü bilgeler, bu çağın velileri, bu çağın erenleri, bu çağın kıymetlileri, yolları açık olsun. Rabbim onları melekleriyle kanatlandırsın, korusun inşallah. Sağ salim gidip sağ salim dönsünler, şahitliklerimizi, şahitlerini artırsınlar. Heybeleri sevapla dolu olarak tekrardan sağ salim ailelerine, yuvalarına kavuşsunlar diliyoruz. İzlediğiniz için de teşekkür ediyoruz. Hepinize Allah'a emanet olun.